Bazı takipçiler açığa satışın ne olduğunu bilmediğini e, yazmışlar. Açığa satış özetle şu demek. E, diyelim fiyatı on lira olan bir kağıt var. Bu kağıdın fiyatının daha da düşeceğini düşünüyorsunuz. Mesela yediye sekize düşeceğini düşünüyorsunuz. Ve açığa satış, e, İngilizcesi short sell yapıyorsunuz. E, ve on liradan short sell yaptınız diyelim. on liradan açığa satış yaptınız. sekiz liraya geldiğinde de kağıt e, tekrar e, pozisyonu kapatıyorsunuz. Ve iki lira aslında, yani on liradan e, satış yaptığınız e, kağıdı sekiz liradan alıyorsunuz. iki lira cebinize kalıyor. Özetle bu demek. E, şimdi şimdiye kadar bist elli'de açığa satış yasağı vardı. E, eğer bu açığa satış yasağı kalkarsa, e, Mehmet Şimşek'in dediği gibi e, Borsa İstanbul'daki satış baskısı daha da derinleşebilir. E, bazı takipçilerin özellikle pozisyonları çok ekside olduğu için e, pozisyonum artıya geçsin ondan sonra kapatırım gibi fikirleri var. E, ama bu açığa satış yasağı kalkarsa satış baskısı daha da derinleşebilir. E, herkesi bu konuda bir bilgilendirmek istedim. Herkese iyi